Öğretiyor nokta com'dan herkese merhaba. Ben Tayfun Erbilen. Ee, bu dersimizde blog scriptimizi yazmaya devam ediyoruz. Ee, bu son dersimiz. İnşallah bu dersimizle birlikte V B S adlı projemizin sonuna geleceğiz. on beş bölüm e, normalde. on beşinci bölümde ise e, blog scriptine nasıl tema entegre edilir bunu göstereceğim. E, başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Öncelikle e, e, nasıl diyeyim? Yani projemizi bu dersle birlikte bitiriyoruz. Ancak e, her zaman projelerde hatalar çıkabilir ya da eksiklikler olabilir. O yüzden e, dersimizi bitiriyoruz diye yeni bir ders çekmeyeceğiz anlamına gelmiyor bu projemizi bitiriyoruz diye. E, eğer eksiklik, eksik gedik bir şey olursa bu projeyle ilgili bana bu son ekleyeceğim konu altında yorum yazarsanız, yorum olarak belirtseniz e, hemen bir düzeltme videosu hazırlayabilirim sizler için. Bunu da söyleyeyim. E, on dördüncü dersimize ilk olarak geçen dersimizden kalan iki düzeltmeyle başlayalım. Burada zaten düzeltmeleri bir göstermişim. Facebook'la girişte kayıt ettirirken üyenin olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor demişim. O yüzden index P H P'mi açıyorum. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi şu hangi kısım? Buradaki yok, burası evet. Burada else kısmında direkt ne yapıyor? Üyeyi kayıt ediyor. Ama e, böyle bir üye olabilir, böyle bir üye adıyla. O yüzden ne yapacağım? Var mı query diyeyim. E, query fonksiyonumla select üye I D from üyeler where üye link eşittir üye link değişkeni. If diyorum MySQL affected rows, eğer etkilenen satır yoksa buradaki işlem geçerli olsun ve yeni üyemiz oluşturulsun. Ama böyle bir kullanıcı adı varsa nedir? Facebook'la giriş yapsa bile oluşturmasın. O kadar. Burası kaydediyorum bunu. Bir diğer düzeltmemiz ise iletişim formunun çalışmadığını gördüm demişim. Sunucu ile mi alakalı yoksa bizimle mi alakalı, buna da bir sonraki derse bakacağız demişim. İletişim formu neden çalışmıyor bir kere? Önce bir giriş yapalım. Ee, Erbilen bir iki üç dört beş altı. Evet, güzel. Girdik. Admin'ime gireyim bir. Admin. Ayarlarda benim hangi sistem gözüküyor? O zaman tamam. Bu adrese yönlenecekmiş. Doğru mu? Doğru. İletişimde yazalım bakalım. Tayfun Erbilen diyeyim. Ee, terbilen et gmail nokta com diyeyim. Deneme diyorum. İletişim bildiriminizi aldık dedi. Bakalım almış mıyız gerçekten de? Ee, yok. Gördüğünüz gibi mail gelmemiş. Şimdi hemen bir Ajax P H P'mizi kontrol edelim isterseniz. Sistem içinde ajax nokta P H P'mi açıyorum. İletişim kısmımız evet. E-posta fonksiyonumu bir bakayım hemen. Fonksiyon P H P diyorum. E-posta.
Evet, burada eksik olan ne var? Ona bir bakalım hemen. Şurada R ve N eksik bunlarda. Bunları da koyduk mu düzelmesi gerekir. Şimdi tekrar gönder diyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi bu sefer nedir? Başarılı bir şekilde geldi. Ama burada da bir hata yapmışız. O yüzden hemen onu da düzeltelim isterseniz. Şurada sonuna tırnak koymayı unutmuşuz. Ee, reklam ile ilgili demişim. Reklam ile ilgili. Güzel. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde geldi. Tekrar gönderelim. Son kez deneyelim. Ee, Recep Erbilen diyeyim. Bu da benim göbek adım. <laughs> Site içi sorunlar. Ee, Tayfun Erbilen öğretmenim. Bu bir deneme mesajıdır. Bakalım çalışıyor mu? Gönder dedim. İletişim bildirimimizi aldık. Teşekkürler dedi. Hemen tekrar bakıyoruz. Recep Erbilen geldi. Site içi sorun. Bu bir deneme mesajıdır. Bakalım çalışıyor mu? Güzel. Ee, yalnız tek bir sorunumuz var. Onu da hemen halledelim. Burada mesaj kısmında N L iki B R fonksiyonunu kullanalım. Neden derseniz e, burada enter yaptım. Gördüğünüz gibi alt satıra geçmedi. Tekrar gönderelim. Ve tekrar bakalım. Geldi. Şu an evet. Bu sefer her şey başarılı. İstersek e, nerede o? Bu konu kısmı. Ha. Burayı bence on yedi piksel yapalım ve bold yapalım. Mantıklı. Bu arada burada da bir hatamız var? Color. Biz burada yazıyı neden beyaz yaptık ki? Saçmalık. Kaldırıyorum bunu. Tekrar göndereyim bakalım. Gönder dedim. Başarılıya gitti. Evet, geldi. Açtığımda bu kısım neden böyle? Div. Hmm. Normal şartlarda böyle olmaması gerekir. Bakıyoruz. Div doğru mudur? Padding on piksel, font weight, font size, font weight bold, yani tabi doğal olarak. Ama yine de e, benim yanlış yaptığım bir şey mi var diye bakıyorum. Heh, evet, şu an başarılı bir şekilde başlığımızı da yazdırmış olduk. Güzel. E, bu sayede nedir? Düzeltmemizin ikincisini de yapmış olduk. Şimdi eksiklerimizden bir tanesi hatırlarsanız üye profilimizin olmaması. Örneğin üye Erbilen şeklinde girmesini istiyorum ben. Yani bir üye profilimiz olsun. Tema kısmında bakalım herhangi bir profil gibi bir şeyimiz var mı? Profil düzenle var sadece. Biz bunu üye değil de profil yapalım. Profil Erbilen şeklinde olsun örneğin. O zaman htaccess'te ne yapmam lazım? Hemen birkaç düzenleme yapmam lazım. Bununla ilgili de e, mesela nereden yapabilirim onu? Şunu değiştirebilirim. Profil diyeyim ve profil diye bir şey yok değil mi? Yok. Linkimi de bu şekilde dolar birle göndereyim. Burada aldım. Nasıl göstereceğim peki?
Bu arada şuradaki şu fazlalık profil slash şeklinde ee, bakıyorum var, başka bir şey var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. Güzel. Şimdi girmesi lazım. Neden girmedi? Profil. Evet, doğru. Ha, şu ne? Şu olmayacak, tamam. Ha, bu arada e, ha tam bu fazlalık değilmiş, doğru. Sayfalama için. Ben onu unuttum. Evet, şu an başarılı bir şekilde böyle bir sayfa bulunmuyor dedi. Neyse, önemli değil zaten böyle bir şey demesi. Profil. E, hemen bunu oluşturmamız lazım. Biz nasıl kurmuştuk mantığı? Sistem P H P'mizi açalım. Burada case profil diyelim bakalım. Başlık bu. Örneğin title'a profil diyelim ve çıkacak mı bir bakalım. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çıktı. Ee, if diyeceğim link varsa. Gerçi böyle dememe bile gerek yok da olsun. Query select e, üye k adı from üyeler where üye link eşittir linke. Aslında bunu da yapmama gerek yok ama yine de yapalım hadi. If MySQL affected rows, etkilenen satır varsa üyemiz de var demektir. Query title S S fonksiyonum içinde nedir? Üye kullanıcı adım. Bunu tabii şöyle yapalım. Bu tamamen size kalmış bir şey. Profil slash şeklinde. Ben bu şekilde kullanmayı seviyorum. Profil Erbilen şeklinde geldi gördüğünüz gibi. Bunu siz de istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Ee, burada bunu hallettik. Ee, neredeyim? Neredeyimi de halledelim isterseniz. Case aynen şu şekilde olabilir. Ne diyeceğiz burada? Select üye k adı, üye link from. Ha, gerçi üye linke gerek yok, zaten var. Üye yine k adı. E, from üyeler where üye link eşittir link. E, daha sonra şunlara bir geçelim. Burada e, neyimiz var bakıyorum. Direkt şu şekilde link yerine U R L slash profil e, slash nedir link ve title yerine de S S fonksiyonum içinde row üye k adı. Evet, güzel, bunu da hallettik. Bunu da geçiyorum. Tema içerik kısmında da hemen yine case profil diyorum.
If link varsa bu kısım, yoksa ne yapalım? Direkt şu şekilde yönlendirme işlemimizi yapalım. Hemen sorguluyorum. Query diyorum. Select yıldız from üyeler e, where üye kullanıcı adı eşittir değil, üye link eşittir link. If diyorum, MySQL affected rows, etkilenen satırı varsa böyle de bir üye vardır. Yoksa yine ne yapalım? Go U R L diyelim, yönlendirelim. Varsa da row diyorum. Query ve daha sonra ne yapalım? Şu şekilde <clears throat> buraya profil nokta P H P'mizi çağıralım. Bunu silelim bu arada. Tema içinde e, burada işte bize en yakın profil düzenle var. Onu bir atalım buraya. Profil düzenle. Bunu profil diye kaydedip gönderiyorum tekrar. Profili açıyorum ondan sonra da. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi başarılı profil geldi. Yalnız e, neredeyim de biz hata mı yaptık? Ha, konu değil. Tabii profil olacak. Çok pardon. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Hatta şöyle de yapabiliriz. Ee, A derim. Böyle profil derim. Şunun başına bunu da koyalım da. Baktığımızda evet, profil Erbilen. İsterseniz siz profil profiller diye bir mesela link oluşturup tüm üyeleri bir yerde listetebilirsiniz. İsterseniz de bunu ek olarak da yapabiliriz. Buraya da link vermiş oluruz o zaman. Tamamen tercih meselesi. Ee, profil düzenli değil burası artık. Nedir? Ben burada hani çok fazla düzene dikkat etmeden yapmaya çalışacağım. P H P. Bu kullanıcının profili. Her kullanıcının böyle bir profili olacak. Row diyorum. Üye kullanıcı adı. Bakalım gitmiş mi? Yok, daha gitmemiş. Ha, şimdi gitmiş olması lazım. Evet, profil Erbilen şeklinde geldi gördüğünüz gibi. Herhangi bir sorun yok. Buraları kaldıracağım artık. Ne diyeyim? Üye profil diyeyim buraya. Ee, neler alacağız? Profil düzenleden bir bakalım nelerimiz var. Hakkında kısmı var. Şöyle alabilirim. Ee, span diyeyim. Strong. Üye hakkında.
P H P echo. Evet. Bakalım. Üye hakkında deneme yazmışım ben gördüğünüz gibi. Ee, güzel. Başka neyimiz var? Kullanıcının avatarı varmış. Doğru mu? Bir de şeye bakalım şuradan. Üyeleri düzenle diyelim. Üye rütbesi, üye onay, üye cinsiyetini yazdırabiliriz. Tabii olabilir. Örneğin e, üye cinsiyeti, üye cinsiyetli sanırım. Bir bakalım. Tamam, güzel. Bunu şöyle yazdıracağız. Üçlü sorgu yapalım. Şu if kısa, e, kısa if yani buradaki. E, eşit eşitse bire nedir? Erkek değilse kadın diyelim. Bayan da olabilirdi tabi. E, üye cinsiyeti erkek. E, bunu değiştirelim bakalım. Düzenlemeyi bitir dedim. Evet, kadın şeklinde geldi. Güzel. Hemen değiştirelim. Kişiliksiz olmayalım. Üye hakkında üye cinsiyet erkek dedik. Güzel. Ee, ve son olarak üyemizin avatarı. Ee, fonksiyonlara bir girelim hemen. Sistemde. Fonksiyon P H P. Evet. Hmm. Klasör listede başka sistem P H P'de nelerimiz varmış? Tekrardan bir göz atalım. Neredeyim? Tema içerik, tema kategoriler, tema, tema, etiket, tema, tema. Hı hı. Get ilave, tema slider, tema çok okunanlar, tema, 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 tema. Evet, hepsi temaymış. Güzel. Ee, bir tane avatar örneği almamız lazım. Bunu da tema içerik kısmından alabiliriz diye düşünüyorum. Avatar diyelim hatta. Ee, konu yorumlarından değil aslında. Şuradan tema içerikten alacağız. Örneğin şurada var mıdır? Üye avatar. Ee, avatar yok. Neden burada avatar yok? Heh, şu mesela. Şu şekilde direkt alabiliriz. Burada avatar kısmında da bunu yazdırabiliriz. Ve direkt profil kısmımızda da örneğin şurada div style float right e, image içinde P H P echo avatar diyorum. Style max width iki yüz piksel diyelim. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Yalnız benim avatarım yok muymuş ya? E, profil düzenle deyip bakalım, bir avatar yükleyelim kendimize.
Ee, nereden yükleyebiliriz? Şunu yükleyelim mesela. Evet, yüklenmiş gibi gözüküyor. Bakalım. Ee, profil slash erbilen. Aa, gördüğünüz gibi yüklenmemiş. Bunun sebebine bakalım hemen. Avatarımız var mı şu an aslında? Allah Allah. Avatarım var. Ben burada mı yanlış yaptım? E tabi burada <laughs> row diyecektim. Çok pardon. Hazır kullanırsak böyle olur tabi. Evet, gördüğünüz gibi yüklenmiş. Bu da benim mevcut avatarım. Max width üç yüz verdim ama sanki fazla gibi. Pardon, iki yüz. O yüzden yüz yapalım bunu. Evet, avatarım burada duruyor. İsterseniz şunu da yapabiliriz. Li diyorum. Span strong üye konuları diyelim. Ee, üye konularını da buraya yazdıralım. Kaç tane olduğunu. P H P echo get user e, posts diyelim. İngilizce kullanalım. Üye I D'sini gönderip üyenin konularının kaç tane olduğunu bulalım bu fonksiyonda. Ee, bunu da fonksiyon P H P'de tanımlayabiliriz. Function diyorum. Get user post U I D query um, select count konu I D from konular where konu U I D U I D. Eğer tabi doğru hatırlıyorsam tablo isimlerini. Ee, row diyorum. Row query return, ha, şurada s toplam toplam diyelim. Return row toplam. Evet, bakalım. Enteresan query row. Ee, toplam from konular değil mi? Konular değil miymiş? Hemen bakalım sistemden isterseniz. Konular. Ha, üye I D de olabilir aslında yani de tabii olabilir. O zaman ne yapalım? Burayı şuraya üye I D diye değiştirelim bakalım. Konu ekleyen mi? Ekleyene bir bakalım. Değil. Konu aslında konu ekleyen doğru. Konu ekleyen. Ama normal şartlarda bunların hepsini benim eklemiş olmam lazım zaten. Doğru mu? Bakalım. Ee, nerede? İçerik düzenle diyorum. Ekleyen hepsine erbilenmiş. Hmm. O zaman şöyle bakacağız. Doğru mu? Evet, başarılı. altı tane üye konuları altı demişim. altı mı? iki, dört, altı. Güzel. Ee, demek ki doğru. Ee, bir de ne yapalım? Üyelerin konularını listeletelim isterseniz. Şurada A diyorum. P H P echo U R L echo U R L slash profil slash P H P echo link Slash konular diyelim. Ee, konuları listele. Konuları listelediğiniz zaman bu şekilde gelecek. Htaccess'te hemen bir şey değiştirelim. Şurada slash konular olacak. Bu arada şunu hem buraya hem de buraya ekliyorum. Link tip konular diyelim bakalım. Evet, başarılı bir şekilde geldi. O zaman ne yapacağız? Ee, sistemde biraz değişiklik yapacağız. Şurada eğer link varsa dedim ve if diyorum, tip tip varsa, ki nasıl gönderdik biz o tipi? Tip doğru bu şekilde. Burası yoksa da burası. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi ve başka bir şey olabileceğini düşünerek tipi bu şekilde kontrol ettirelim. Tip konuları eşitse bu kısım. Başka bir şey eşitse tanımlamadığımız nedir? Go U R L slash profil slash linke otomatik olarak gitsin. Bakıyorum, konulara eşit. Ha, zaten şeye gitmiyor, doğru. <laughs> Ee, o zaman bu sorguyu kaldırabiliriz. Sıkıntı değil. Tip konulara eşitse ne yapacağım? Bu üyenin konularını bulacağım. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman ne yapıyorum? Query query select yıldız from konular where konu ekleyen eşittir. Ee, I D I D şöyle yapalım. O zaman tek sorguda ikisini de halledelim. Burada eğer tip varsa bunu çağırmasın. Tip yoksa çağırsın. Ee, select konular where konu ekleyen nedir? Row üye I D. If MySQL affected rows. Hatta buraya isterseniz konu query diyelim de karışmasın. Ee, burasında konu row yapalım. Row konu query. Yoksa da e, echo yazdıralım. E, ne diyelim? Bu üyeye ait konu bulunmuyor. Erbilen'e bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hatayla mı yazdırsak? Hata mıydı bu class'ın ismi? Bakalım. Hata. Evet, bu üyeye ait konu bulunmuyor şeklinde gözüktü. Ama o var olan şu an burası okuyor. Var olana isterseniz yine bir şey çağıralım buradan. Ne çağırabiliriz? Ee, Ee, nasıl bir şey yapabiliriz bunun için? Profil konular deriz. Profil konular nokta P H P çağırırız. Temamıza tekrar dönüyorum. Profil P H P'yi geri yüklüyorum ve daha sonra profil P H P'nin ismini profil konular şeklinde değiştirip gönderiyorum. Bakalım. Şu an yine profilim yüklendi. Profil konuları düzenleyelim hemen. Ee, Erbilen üye konuları diyelim buraya. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi başarılı. Şunu kaldırıyorum. Aa, bir dakika. Burada da onu kaldırmamız lazım. Şunu kaldıralım. Unutmadan. Profil konular kısmında ise yine bunları da kaldırıyorum. Şurada sadece listeleme yapacağım için P H P konu row, burayı şöyle yapalım. Şu kısmı while içinde direkt listeleyelim. While li a U R L, konularımızın link yapısını hatırlamak için hemen bir bakalım bir tanesine. Evet, güzel. Nedir? Ee, konu row konu link nokta H T M L ve konu row konu başlık. Bakalım doğru mudur? Evet, gördüğünüz gibi deneme başlık. Güzel, her şey ee, istediğimiz gibi gidiyor. Şuraya span yazalım. Buraya da ee, şöyle baktığımızda direkt konu tarihini yazabiliriz. Konu row konu tarih, ne zaman eklendiğini de gösterebiliriz. Evet, bu şekilde. Ee, isterseniz buraya da bir class diyeyim. Üye konular diyeyim. C S S'te hemen ufak birkaç değişiklik yapalım. C S S en alt kısma yazabiliriz. Ee, üye konular doğru değil mi? Doğru. Ne zaman, neden o zaman işe yaramadı? Ha, işe yarıyormuş. Ee, on yapalım.
Bir bakalım ne oldu bu. Profil konular. Li dedik. Li dedik. Doğru. Span dedik. A dedik. Ee, buradaki li'leri neden seçmedi bu şimdi? Üye konular li. Li. on piksele sıfır padding. Enteresan. Yani bu padding'i neden uygulamaz ki? İşte geldi. Garipseme. Neyse. Height veririz biz de. Ha, böyle daha iyi. Evet. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde ne yaptık? E, listeleme işlemimizi yaptık. Bu arada e, bu yaptığım buna da mı işledi? Gariptir ki buna da işlemiş herhalde. E, baktığımda güzel. Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde listeledik. Tarihleri de yazdırdık. Bu üyenin konularını da bu şekilde e, listeletebildik. E, bakıyorum e, unuttuğumuz, atladığımız bir şey var mı acaba diye. E, yani şu an baktığımda benim aklıma gelen herhangi bir şey yok artık bu projeyle ilgili. E, buradan sonrası tamamen keyfi olarak e, güncellenecek şeylerle ilgili. E, ve düşündüğümde de hani acaba unutulan bir şey var mı diye. Şu an aklıma gelen bir şey yok. Eğer siz bulursanız, hani burayı yapmadık Tayfun derseniz bana, seve seve ben size bir yeni e, düzeltme videosu, küçük bir düzeltme videosu B B S Y e, eğitim setinin içerisine buradan eklerim. Siz de zaten takip edersiniz. E, bu dersimizin sonuna geldik. Bu dosyaları tamamen düzenledikten sonra tekrar, yani hani veri tabanını falan boşalttıktan sonra, e, gerçi konular durabilirsiniz, boşaltabilirsiniz. E, sizlere vereceğim. Aynı şekilde nedir? Buradaki dosyaları indir bölümünden dosyayı indirebilirsiniz. E, bu dersimizin sonuna geldik. Umuyorum bu sette e, de e, bu set size yararlı olmuştur. Ve hani P H P'de sistem geliştirmekle ilgili bir bilgi sahibi olabilmişsinizdir. Umuyorum yararlı olabilmişimdir kısaca sizler için. Ve hani verdiğiniz paranın hakkını alabilmişsinizdir. E, alamadıysanız da hakkınızı bana helal etmeniz dileğiyle. E, bir sonraki dersimiz tema konusunda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.